Baktığımızda bana göre Türkiye olarak fiyatlar çok yukarıda kaldı. Artık pahalı bir ülke durumuna ve konumuna geçtik. Geçen seneki sezon sonundaki fiyatlara baktığımızda hepimizin otelci olarak zam yapmamız gerekliliğini düşündük ve hepimiz de otelci olarak döviz bazında kontratlarına zam yaptı haliyle. Ancak yapılan zamlar şu anda gelen kontratlarda verdiğimiz fiyatlar gelen zamların normal ülkedeki pahalılığın çok altında kaldı. Döviz aşağıda kaldı. Benim en büyük korkum özellikle bizim yaptığımız zam sokağın yaptığı zamın çok ama çok altında. Yani benim müşterim sokağa çıktığında kazık yemeden geriye dönemiyor. Bu çok ciddi bir sorun. Ve ben bile kendime bakıyorum, acaba dışarıya çıkıp yemek yiyor muyum diye, dışarıda para harcıyor muyum diye ki harcayan bir kişiyim. Ben bile kısıtladım artık. Yani o kasa, geçen Nisan ayından bu yana farkında mısınız? Hangi restorana gitsek, hangi sokaktaki esnafa gitsek, evet haklısınız, doğru çok pahalı ama hayatta çok pahalı dedik. Hiç pazarlık etmeden her şeye okey dedi Fethiyeli olarak. Bilmiyorum bunun farkında mısınız? Geçen Nisan'dan beri ve şu anda sokaktaki fiyatlara baktığımda benim müşterim dışarıya gelip alışveriş etmiyor ve bu korkuyla otelde de bira da içmiyor, barda da harcama yapmıyor. Şimdi çok değişik bir yorum yaptı Nurkaya. Tur acentalar tur satamayınca otelde 5 yıldızlı otelde %20'si gitmiyor, %20'yi tüketim artıyor. 5 yıldızlı otellerin Allah yardımcısı olsun. Aile şeklinde çalışan oteller bir ara bir derecede götürüyor fiyatları da artırarak ama bizim otellerde yaptığımız zam normal pahalılığın çok altında kaldı. Döviz biraz hareketlendi. Bundan sonra ne olur bilmiyorum. 2 ve 3 yıldızlar şu anda son 10 gündür demeyeyim, yaklaşık bir aydır Çalış'ta keyifli gidiyor. Çalış'taki otellerde, Çalış'ta plajdan biliyorum, plajdaki işletmelerden biliyorum. Ölüdeniz'e gitmekten korkuyorlar gibi bir hava var. Ölüdeniz'in fiyatlarından kaynaklanabilir mi? Onu da sorgulamamız gerekiyor. Evet, bayramda mesela siz şeyin fotoğrafını çekiyorsunuz. Çok inanır mısınız, bayramda bütün herkes Çalış'a geldi. Yani bu iyidir, kötüdür. Bazen Çalış, Ölüdeniz doluyuz, doluyuz markasını ve havasını yaparken de dikkatli olmak lazım. Fethiye'yi bir bütün olarak düşünmek lazım. Bu sefer bu kapasite bize çok fazla gelmeye başladı. Ve tabii ki Şu anda yolun yapımından sonra da turizm yapan Çalış'taki esnaf kötü değil. Daha iyisi, daha iyi olması gerekiyor. Bu fiyatlarla, bu zamlarla daha iyi olması gerekiyor ama kötü değil. Ve gelen müşterilere baktığımda da bilmiyorum siz de fark ediyor musunuz? Eskiden bir hafta kalan müşteri 2 gün, 3 gün kalıyor. Ve çok yer arıyor. İnanılmaz bir rekabet var. Telefon durmuyor ama geri dönüşler fiyatın doğrultusunda paralel gidiyor. Yani ülkede de ekonomik bir kriz var. Yani Fethiye'yi ülkeden ayırmamak lazım. Gelen kişilere baktığımızda hani kaliteden bahsediyoruz ama şu anda hiçbir otelcinin kaliteyi bulmaya, aramaya şansı bile yok. Gelen müşteriye fiyatını verip odasını açmak durumunda kalacak ve öyleyiz. Biz şu anda öyleyiz. Bizim sizlerden farkımız, Ölüdeniz'den farkımız veya 5 yıldızlı otellerden farkımız, bizim otellerimiz biraz daha küçük, biraz daha fiyatlarda aile işletmeleri olduğumuzdan biraz daha oynayabiliyoruz ve müşteriyi almaya çalışıyoruz. Çalış olarak baktığında kalite her geçen gün artıyor. Pozitif şeyler de var. Denizde bu sene çok ciddi bir sorun yaşanmadı. Umut ediyorum yaşanmaz ama Ağustos ayı çok önemli bir ay. Burada tabii ki kendime de bazen bakıyorum. Fethiye'de turizm yapmaya çalışan zavallılar konumuna düşüyoruz ama Alim Başkanım da iyi çalışıyor. Yani biz bize bunu rahatlıkça kapalı olduğumuzdan söyleyebilirim. Altyapı ve üst yapıda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu gayreti de görüyoruz.